Diyelim ki bu karaciğeriniz alkolden mütevellit acil bir sorun çıkardı.
Fark etmez, zenginim ki ben.
Ya bu elim olay yurt dışında gerçekleşirse?
Bana para yollar.
Egzotik bir adaya düşseniz ve İFT olmuyorsa?
Yani bu sigorta dünyanın her yerinde geçerli diyorsun, öyle mi?
Elbette. Bedava check-up'ta hediyemiz peşin mi ödersiniz, taksite mi?
Peşin ödeyeyim ben ya. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Sigorta alıyorum ben ya.
Göz bebeklerim büyüdü, soru sormaya başladın. <laughs> Satıcı o an avın oltaya geldiğini anlar ve ödeme konusunu açıp işi bitirir.
<laughs> Vay be, iyi satıcısın ha. Ya ada demişken bu arada yavaştan çıksak mı ha? Hani tekneyle büyük ada.
Bünyamin Orçunlara da haber ver Tit.
Büyük ada. Okey.
Orçun?
Hep araba konuşuyor. Şiştim.
İyi. Teknede oksijen alırsın da belki yüzüne renk alır.
Randevularım var, gelemem. Sen dün kaptan hasta iptal olabilir deyince...
Hayır ya, reis denizciymiş. Kaptan olarak onu ayarladım.
Senin yüzün domates gibi. Sen niye gidiyorsun?
Denizci lazımmış, hayrına gidiyorum.
Kaptan mısın?
Yok. Motor yatan hiç anlamam. Denizci derken takayla balık tutmayı bilirim. Karadeniz'i daha.
Ah. Ay hava süpersonik zerrinim. Vallahi hatta Bünyamin enişte diyor. Akşama büyük adada kalabilirmişiz ha, merak etme. Ha? Öptüm gülüm. Öpüyorum hadi.
Oh, bir iyot şöleni.
Ay Çağatay hocam bulmuşum beleş tekneyi. Azıcık gel yukarıda. Bedava ultraviyole al. Hadi.
Ay çok avam bir kız bu be. Değil mi?
Bilmiyorum.
Yerden de tanıyorum. Dizide gördüysem demek. Ay, kimler nerelere geliyor. Ha ne diyorsun?
Okey.
Acık dalga var. Şişe dökülür diye yukarı çıkamıyorum. Burada oturuyorum. Ama içiyorum, içiyorum. Senin sohbet viskiyle bile çekilmiyor.
Okey.
Yoksa sen ölü müsün? Ölü insanlar görüyor musun? Ay kesin sende I see dead people olayı var.
Anne yukarı gelsenize. Hava çok güzel.
Oğlum güneşe çıkamıyorum ben, doğal sarışınım.
Viski burada diye gelmiyor.
Görüyor musun? Bu zombiyi de oturttunuz yanıma gittiniz.
<laughs> İlahi anne ya. Ay iyi ki çıkmışız vallahi. Tam tekne havası.
Ay. Hani bir de sabun olaydı, keseme atardım ha. Ay, ay, ay. İyi maşallah.
Hemşerim, açık fırtına çıktı. Geç bakayım tümenin başına.
<laughs> Aman abi bana böyle bu havada macera jestler yapma. Kaptan sensin, sen kullanacaksın. <laughs>
Ben kaptan değilim ki.
Ne?
Denizciyim, balık malık tutmaca filan.
Aa, ben şimdi balık yemem. Belki karides filan.
Deminden beri şunuydun.
Ya frenle gazı biliyorum. Marinadan çıktım dümdüz kaptırdım işte.
Fırtına çıktı ne yapacağım?
Sakin! Dümene geçiyorum kızlar. Fırtına hızlanırsa kirişin altına girin.
Lan depremde oluyor.
Ha, evet.
Lan nerede yok onu bile bilmiyor musun?
Ya işte kabataş diyordu o şeyde o. Televizyon gibi şeyde.
Lan Kabataş'tan çıktık saati. 2 saattir yoldayım. Lan navigasyon bozuk olmasın?
Ha, kaptan şey dediydi, bir şey bozuk dediydi. Demek o.
Dümeni tutamıyorum.
Lan ne bıraktın dümeni? Bir kalabalık adam olamadın ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey soracağım, bir şey soracağım. Herkes yüzme biliyor mu? Panik yapmayın. Herkes yüzme biliyor mu?
Köfte gibi kızar, biber gibi patlayın işte.
Ya simidi! Aa, çay var mı?
Çay mı?
Ay yani simidin yanında. Simit dendi de.
Ay her şey Nursel'in başına gelsin. Her şey.
Benim telefon pert. Ne yapacağız?
Benimki çalışıyor ama sinyal yok.
Nere buraya?
Büyük adam iki.
Bence bayağı küçük bir ada.
İnsan insan yok.
Ay, otel varsa ben gidip bir duş alacağım.
Bence bildiğiniz ıssız adaya düştük yani. Sakin. Ay panik yok. Çok
Yiyecekler denize dökülmüş.
Gelsiz melsiz sizlere ömür.
Güzelim teknem karaya oturmuş. Ama iyi tarafından bakalım. Bir torba fıstık, su ve viski var.
Buna da şükür.
Şimdi nevresimleri aldınız mı?
Misafir takımlarını mı ötekiler mi?
Ne dalga geçiyorsun be? Onlarla biz tente falan kuracağız. Sen Survivor izlemiyor musun ya?
Ulu Tanrım, asla Survivor'a katılmam diye büyük laf ettim. Başıma geldi. O yok. Üstelik de ünlüler ve gönüllüler.
Ay birine söyleyin de şuradan biraz buz getirsin sıcak.
La ilahe illallah. En sonunda bu kansızlar ölür ha.
Ne ölmesi be? Annem o benim. Kimse ölmeyecek. Bağırmayın. Sakin olun. Bağırmayın. İyi tarafından bakın biraz.
Lan telefonlar sıfır. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Gece kurt kuş inse vallahi bittik. İyi taraf ne?
O değil de su biterse net ölüm.
Ay ne şom ağızlı bir tip bu ya. Ay olmazsa bunu kesip yeriz. <laughs> Ay ne güldüm kendime.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.